Tamam, başlıyorum. Şimdi bir grup amiral ne yaptı? Montreux Sözleşmesi'nden çekiliriz ya da işte bu teknik olarak mümkündür falan filan zevzekliğine ve zırvalarına tepki gösterdiler. Dediler ki böyle saçma sapan iş olmaz. Bu tepkiden sonra bir furya başladı. Aman efendim darbe yapacaklar, bunlar vesayet, bunlar şöyle, vay öyle iş mi olur, vay bunlar zevzek. Kimse okumamış gibi bu şeyin içeriğini. Yani bu içeriğe katılmayabilirsiniz ya da bu üsluba da katılmayabilirsiniz. Ne bileyim niye gece yarısı falan filan diyebilirsiniz ama ya içerikte hiç öyle hani şöyle yaparız, böyle yaparız falan filan gibi bir tavır yok. Şu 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 konuları önemsiyoruz. Şu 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 konulara dikkat çekiyoruz. Şunun şunun böyle yapılması lazım diye. Senin benim de ne bileyim TamgaTürk çalışanlarının da yahut işte emekli e, taksicilerin de yayınlayabileceği bir içerik. Darbe hikayesi neden var? Bir, zaten bu İslamcılar ezelden beri asker düşmanı. Asker düşmanlıkları, o asker fobileri bunları böyle zevzekliğe itiyor. İkincisi, iktidar her şeyden bir darbe bulmaya çalışıyor. Hatırlayın yani son özellikle şey mi var? Hatırlayın mesela bu on beş Temmuz'dan sonra işte şu da darbe yapacak, şöyle olacak, sürekli bir ha darbe geliyor daha hani bir kere bir oldu ya. Bunu bir araç olarak kullanıp muhalefetin üzerinde Demokles'in kılıcı gibi sallıyorlar ve akıllı muhalifler de buna payanda oluyor, destek veriyor. Yani şimdi Bahçeli eleştiriyorduk biz, iktidarın payandası, Tayyip'in payandası, diktatörün koltuk değneği diye. İktidar bütün tahakkümünü işte şunlar darbeci, bunlar dış mihrak, bunlar ajan, bunlar FETÖ'cü diye kurarken bunu destekleyecek, bu söylemi güçlendirecek laflar eden payanda değil de nedir? Bu içeriğe katılma ya da de ki amiraller, amiraller yanlış yapmış. Ben öyle düşünmüyorum. Ya niye yaptınız ama o darbe çığırtkanlığı varken, bunlar darbe yapacaklar, vay efendim askeri vesayet geri dönüyor şey varken bunu destekleyecek, bu söylemi inşa... <clears throat> bu söylemi <clears throat> pekiştirecek laflar edersen sen de iktidarın ekmeğine yağ sürmüş olursun. İktidar diliyle konuşmuş olursun. Dün ne oluyordu mesela? Ergenekoncu diye milleti susturuyorlardı. Bugün mesela herkese FETÖ'cü diyorlar. Yani bunda tabii şunun da payı var. A K P'liler FETÖ, Fethullahçı oldukları için, FETÖ'cü oldukları için herkese FETÖ'cü diyerek
on beş Temmuz'la bu konteynerin ne alakası
bu işi sulandırmaya, bulandırmaya ve bu sayede saklanmaya çalışıyorlar. Yani FETÖ'nün siyasi ayağı hala araştırılmadı. Ergenekon'un siyasi ayağı araştırılmıştı yani o dönemler. Bunlar Fethullahçılar bir operasyon çekerken ve işte Tayyip Erdoğan bu işin savcısıyken bir sürü siyasetçinin üzerine Ergenekoncu diye gidilmişti. Şimdi ne hikmetse sadece muhalifin üzerine geliniyor. Yani Meral Akşener'in zevzek demesi ayrıca absürt ya kardeşim. Bu söylemin birinci mağduru sensin. Sana sürekli yok on beş Temmuz'da neredeydin? Fırat Kalkanı harekatında niye eline G üç alıp da gitmedin falan filan gibi saçma sapan saldırılar yapıyorlar. E, bu saldırıların etkisiz hale gelmesi için meseleyi, söylemi iktidarın alanından, o kurduğu zeminden farklı bir yere çekmemiz lazım. Tam tersi Meral Hanım gidiyor o iktidarın diliyle konuşabiliyor. O zaman Meral Akşener'e işte sen FETÖ'cüsün, sen şöylesin, böylesin demelerini de meşru kılıyor. Yani işime geldiği zaman iktidarla bir olayım, amirallere zevzek diyeyim. İşime gelmediğinde de hayır ben Fethullahçı değilim, bu yaptığınız çok ayıp diyeyim diye bir şey yok. Bir, Bu işte demek ki iktidar karşıtlığı zaviyesinden bakmak zorundadır muhalefet. İki, şimdi ya üslup iyi mi yanlış mı? Mesela ben böyle bir şey yapar mıydım? Belki bu şekilde yapmazdım. Fakat yapılmış olması da dediğim gibi büyük bir skandal değil. Büyük böyle işte aman zevzeklik, aman nasıl yaptınız bunu falan filan denecek bir şey değil. Daha sonra başka bildiriler de geldi. Şimdi bir Montreux'u bir ele alalım önce. Yani işin başka tarafından da bakacağız ya. Şimdi Montreux ilginç bir şekilde aslında İkinci Dünya Savaşı'na giden yolda imzalanmıştır ve ilginç bir şekilde Türkiye'ye aslında ciddi bir manevra alanı sağlar. Dünyada başka boğazlar da var ve bu boğazlardaki rejimle Türkiye'nin boğazlarının rejimi arasında ciddi bir fark görüyorum. Bunun sebebi de Montreux. Dolayısıyla Türkiye için bir kazanımdır. Şimdi bu Montreux'e saldıranların şöyle bir saçma sapan bir şey var. Mesela Kanal İstanbul'da da birleştiriyorlar bunu. Efendim ben şeyi iyi hatırlıyorum. Böyle iktidarın paralı medyasında, köpek medyasında şey tipler vardı işte. Biz Kanal İstanbul sayesinde Amerika'yı Karadeniz'e çıkaracağız. Bu sayede Rusya'ya karşı destek olacak. Şimdi bir, yani ben bu konunun uzmanı değilim de Çanakkale Boğazı da var. Onu ne yapacaksın? Hani Montreux Sözleşmesi'ne iki boğaz da dahil. O zaman geri Gelibolu'yu bir adaya dönüştürmen lazım. Orada da bir kanal açman lazım. Bir, iki, Amerika Karadeniz'e çıkınca iyi mi olacak? Şimdi sen Montreux sayesinde aslında Karadeniz'de NATO'nun en önemli gücü haline geliyorsun. Senin avantajındır bu. NATO Karadeniz'e çıkmak istiyorsa Türkiye'ye yapılan teknik desteğin, mali desteğin, askeri desteğin hem teknoloji transferinin hem ekipman transferinin arttırılmasını talep et. Yani niye yegane olduğum, biricik olduğum bir alanda Amerikan gemilerinin Karadeniz'e gitmesini istiyorsun? Şimdi amirallerin yahut bu Avrasyacıların da şeye bir dikkat çekelim. Yani bunlar da böyle çok sağlıklı tipler değil. Özellikle o amiraller arasında birkaç tip var böyle tam Avrasyacı, hani karılarımızı Putin'e gönderelim, işte Çin Halk Cumhuriyeti çocuklarımızın böbreğini alsın falan bir takılan ve bunlar abartı değil, espri olsun diye söylemiyorum. Hakikaten zihniyetleri öyle. Bu tiplerin de Montreux'e karşı çıkış argümanlarında sorun var. Yani Montreux'un iptaline karşı çıkış argümanlarında. Fakat her şeye rağmen o onların hakkıdır. Bu ülkeye ifade özgürlüğü gelecekse böyle böyle gelecek. Yani aman efendim nasıl böyle bir şey yapabilirsiniz diye çullanarak gelmeyecek. Bir şeyler normalleşecekse benim askerin her ağzını açması ki iktidar lehine açtığı zaman hiç sorun yok. Askerin her ağzını açması bir infial yaratmayacaksa, artık o e, geçmişin travmaları geride kalacaksa böyle böyle kalacak. İktidar aman bunlar darbe yapıyorlar deyince elinde tuzlukla koştuğunda bu normalleşmeyecek. Amirallerin ifade özgürlüğüdür dedim ama amirallerin de şunu anlaması lazım o tayfanın. Onlar içerisindeki Avrasyacılar. Bir zaman işte Tayyip Erdoğan'a destek verdiniz. Ne yapıyoruz? İşte biz FETÖ'cüleri kovuyoruz, Amerikancıları kovuyoruz, Rusya ile ilişkilerimiz iyi gidecek bilmem ne. Karşılığını aldınız. İki, mesela hayal ettiğiniz, arzu ettiğiniz Türkiye'nin bir stajını yapıyorsunuz şu an. Yani işte tepenize medya çullanıyor, ifade vermeye çağrılıyorsunuz, emeklilik haklarınız elinizden alınıyor falan. İşte bu doğu tipi diktatörlüklerde bu olur. Türkiye'nin Rusya ile ve Çin'le yakınlaşmasını istediğinde ne oluyor? Otomatikman Türk rejiminin de onlara yakınlaşmasını sağlayacak oluyorsun. Bunu savunuyorsun. Yani diktatörlerle iş tutup e, dört başı mamur bir demokrasi olmak mümkün değildir. Hele ki Türkiye gibi küçük kütlesi olduğu için tesir edeceğinden çok tesir altında kalacağı kesin olan Bir ülke için. Bunu söylemek mümkün. E ne yapıyorsun? Sen arzu ettiğin Türkiye'yi işte maruz kalıyorsun. Öyle yatağından alıyorlar seni. Bir bunu görmek lazım. Bunu kamuoyunun da görmesi lazım. Emekli generallerin gördüğü görmediği önemli değil. İkincisi daha ilginç bir şey de var. Bu Avrasyacılar böyle Amerikancı öcüsü yarattılar. Her şey Amerikancı. Ya alakası olmayan şeyler de Amerikancı dediler. Bu Amerikancı, şu Amerikancı, Amerika böyle, Amerika şöyle. Ne oldu? Şimdi bunlara Amerikancı dediler. Ya çok güzel bir şey. Bu da işin bu tarafı da var yani. Türkiye'de her şeyin, hemen her şeyin akıl, hakikat, bu işin arkasındaki gerçek neden nedir falan sorgulamaları gündeme alınmadan tartışıldığını gösteriyor bu durum. Nedir? Amerika'nın aleyhine olan bir çıkış yapan bir grup amiral Amerikancı olmakla itham ediliyorlar. Bunda bu amirallerin de payı var ama. Yani işte herkese ya küfür gibi Amerikancı dediler. Saçma sapan şeylere Amerikancı dediler. Bunu bir işte küfür, bir aynı iktidarın FETÖ'cü yahut Ergenekoncu tetikçiliği gibi, o bütün amiraller değil de onların arasındaki bir takım tiplerden bahsediyorum. Bunu böyle küfür gibi kullanan yapılara hizmet ettiler. Onlarla birlikte hareket ettiler ve ne oldu? Kendilerine de kullanıldı. İşte ayarını bozduğun kantar seni de böyle tartıyor. Hülasa sonuç ne? Bir Türk milliyetçi olarak iktidarın anayasal haklarını kullanan bir grup amirale, amiral değil ne bileyim işte bir grup emekli hamal olsun, hiç önemli değil. Böyle çullanmasına karşı durmak hürriyet mücadelemizin bir defa gereğidir. İki, aklın, hakikatin, Türkiye'nin çıkarlarının yanında olmak gereğidir. Bu da kesinlikle ve kesinlikle böyle Montreux'u, Lozan'ı tartışmaya açanın kafasına değnekle vurmamızı gerektiriyor. Bırak öyle zevzek mevzek diyeceğiz buna karşı çıkanlara. Bunu tartışmaya açanın kafasına değnekle vurman, ona zevzek demen lazım. Zevzek herif. Sen kimsin ki Allah'ın tarikat yurdunda büyümüş, ne ödüğü belirsiz tipi, iki işte terör desteğiyle, terör örgütü desteğiyle onlara ne istedilerse vererek geldiğin iktidarda Montreux'de gerekirse kaldırılabilir. Yok bilmem Lozan'da şöyle olur. Sen kimsin ki? Yani Türkiye Cumhuriyeti senin gibi taşra kabadayılarını vizyonuna sığacak küçük bir kabile ülkesi değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin dış ilişkileri, Türkiye Cumhuriyeti'nin stratejisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin vizyonu senin o bir takım medreselerde, tekkelerde aldığın o boktan eğitimin çeperine sığmaz demek lazım bir Türk milliyetçiysek. Yani eğer dilimiz sertleşecekse, dilimiz kendince, yani ben onların görüşlerini sevmesem bile kendince memleketi için kaygı duyup ve haklı bir şekilde Montreux'u tartışmaya açmayın uyarısı yapan adamlara değil, Montreux'u tartışmaya açanlara dilin sertleşecek. Yani muhalefetin böyle iktidarın her şeyinde aman bu iktidara yarayacak, o zaman ne yapalım? İktidara destek olalım. Saçmalığı iktidarın en büyük can simididir, can suyudur diye düşünüyorum. Bitirelim. Nasıl?